Merhaba arkadaşlar. Burada iki tane havuzumuz var.
Evet, Gaye'ye iki tane havuz şişirdik.
Evet.
Evet, biri prensesli, biri mavi havuzumuz değil mi Gaye?
Evet, bu Elsa'lı havuzumuz. Bu da prensesli.
Evet.
Mavi Elsa'lı.
Evet, içinde azıcık top var. Şimdi babası onun başından aşağı toplar dökecek.
Evet.
Evet.
Hadi baba.
Başından aşağı dökülünce yere düşmez, çıkmazlar umarım.
Umarım.
Umarım, bakalım. <laughs> Yatacak mısın? Evet, birinci topumuz gitti. 200 tane, 100 tane miydi? 100 tane topumuz gitti Gaye.
Ama
Diğeri geliyor. Güzel mi Gaye? Eğlenceli mi? Evet, bayağı top oldu ya.
<laughs> Evet, Gaye'yi gömdük topla.
<laughs> Tamam, şimdi oturabilirsin. Gezin topların içinde.
sanki yetmiyor toplar.
Ha.
Onlar da büyük toplar.
Ben büyük topları hiç sevmem. <laughs>
<laughs> Tamam, küçük toplarla oyna. Bebeklerin saklanabiliyor mu Gaye?
Bakabilir miyim?
Bebeklerini sakla bakalım bir topların içine. Bak şurada Baby Alive var.
Bebeklerim var.
Baby neydi? Baby Alive. Yazıldığı gibi okuyorum ben ama.
Onun için aç.
Bak pony de var Gaye orada.
Aa, bir şey diyeceğim. Bak bana ben de böyle yapalım. Sonra da buna dökeyim mi?
Yok, şimdi dökme annem. Oraya döktü ya baban. Orada bir sakla bakalım. Saklanabiliyorlar mı?
Wait.
O havuzda saklanabiliyorlar mı? Sakla bakalım.
Tamam.
Sakla bebeği içine.
Açamıyorum ki ya.
<laughs> Açılmıyor mu yer?
Baby.
Baby Life bebeğimizi Gaye Belis saklıyor.
Saklayalım.
Aa, saklandı.
Saklanamadı da. Daha görünüyor.
Saklandı canım. Görünmüyor.
Ayaklarını ben görüyorum. <laughs>
Görüyor musun?
Nerede saklan? Aa, şimdi göremiyorum. Nerede?
Hani görünmüyor bebek bak.
Nerede bu?
Bebeğimiz kayboldu.
Nerede?
Nerede? Arkanda pony var Gaye, bir de küçük pony var. Arkandaki pony'yi de sakla.
Nereye saklayacağım? Ay, bebek bulundu. Çok güzel.
Bebeğimiz bulundu.
Ama dışarıya takmaz.
Hop, öyle yapma anneciğim.
Şeyde atabilirim.
Öyle yapma. Dışarı çıkartma öyle.
Bana atın.
Kanepenin altına gitti bak. Gaye öyle atarsan gidiyor.
Gaye odasından bebeklerini getirsin, saklasın havuzumuza, değil mi Gaye?
Evet.
Evet, Gaye Belis arkası dönük bekliyor. Biz bu oyuncaklarımızı saklayacağız. Gaye Belis havuzumuzun içinden bulacak. Evet, Gaye bakmayacak değil mi Gaye?
Evet. <laughs>
Şöyle farklı yerlere atalım.
Hadi.
Evet, biraz toplarımız az geldi sanki.
Hadi al.
Tamam bekle canım, azıcık kaldı. Bekle sen, bekle.
Öf. Bitti mi?
Hayır bitmedi daha, bekle. Tamam bitti, hadi bul bakalım. Havuzumuzun içinde kaç tane bebek sakladım acaba? Hepsini bulabilecek misin?
Aa, şuradan saçı görünüyor.
Aa, o kadar da saklamıştım ya. Hangisini buldun? Yakınlaştır bize göster. Angel Thomas mıydı bu çocuğun adı?
Hı hı.
Bebeğin adı.
Ana buldum.
Tavşan bebek.
Böyle şimdi.
Tamam, bulduğumuzu oraya koy bakalım. Havuzumuz, mavi havuzumuza koy.
Ay. Ay şuradan da yüzü görünüyor. Bunları buldum.
Evet, 3 tane. 2 tane de deniz kızım buldun. Sen bulduklarını bize yakınlaştır, bir göster. Gel. O attıklarını da getir. Bakalım. Şöyle 3 tane deniz kızını da buldu Gaye.
Evet şimdi.
Evet, bakalım kaç tane bebek kaldı şimdi acaba? Acaba neresinde? Maşa'yı mı buldun?
Aşağı.
Aa, Maşa'yı buldu Gaye. Bebek Maşa'mızı buldu. Başka başka. Hop, yavaş. Oyuncak varsa kırılır oyuncak. Aa, bir tane daha bebeğimizi buldu.
Başka bebek var mı ya?
Bilmem. Bul, ara bakalım, var mı başka acaba? <laughs>
Evet yok.
Bulamıyor musun? Yok muymuş? Bitti mi ki? Beraber bakalım mı? Bulamadın mı? Bir de at saklamıştım ben.
Aslında.
Aha, bak şu taraflara bak. Öbür önüne bak. Şu arkana bak. Arkana bak.
Al.
Bulamadın mı anneciğim? Biraz daha ara. Pony vardı ya, pony'yi sakladım.
Aa.
Aa, buldum.
Aa, bu da var mı?
Evet, onu da saklamıştım.
Başka sakladın mı?
Evet, başka saklamadım. O kadarcık herhalde.
Yine saklasana.
Yine mi saklayayım?
Evet.
Tamam, şimdi yine saklayalım bakalım. Önce şu top havuzumuzda biraz yerler açalım şöyle.
2. Kaç tane bebeğimiz var sayalım önce. 1, 2.
<laughs> Gördüm.
Ama görmek yok. 4. Üstüne atlamak da yok havuzun. Şöyle 5, 6, 7 taneymiş. Tam şöyle saklayalım şimdi. Toplarımızla kapatalım.
Ben de su içiyorum anne.
Tamam, sen de su iç, ben de bunları saklayayım. Evet, saklandılar. Gaye'yi bekliyoruz şimdi. İçine girmeden bulacaksın ama annem, tamam mı? Kırılabilirler, üstüne atlama.
Aa, şurada saçı görünüyor.
Evet, bir tane bebeğimizi buldum. Boş havuza at. Dur şu havuzu biraz yakınlaştıralım, bekle. Koltuğumuza çok değmiş.
Paşayla atı da buldum, görünüyor ikisi de.
Görünüyor mu? Görünmeden de bulabilirsin. Görünmeyenleri de bul o zaman. Onları güzel saklayamadım demek ki.
Nerede bu?
<laughs> Eline karıştıracaksın canım.
Girmeden mi?
Evet, içine girmeden ellerinle karıştır.
Başta yoktu.
Karıştırsana, annem vardı ya temin. Deniz kızları falan var, bul onları.
Aa, buldum.
Buldun. Şimdi deniz kızlarını da bul. Yavaş. Evet, hadi bakalım. Bir tane mor deniz kızımız var. Bir daha başka deniz kızımız var. Çek biraz maviyi, tekle biraz öbür tarafa.
Nerede?
Tamam. Yeter, fazla tekleme. Hadi bul. Karıştır elinle canım. Öyle nerede olunca bulunur mu, nerede deyince.
Bir tane daha buldum.
Evet.
Siz görüyor musunuz?
Evet, temin elledin. <laughs> Elini elledin, geri bıraktın. Evet, onu da buldun. Bitti mi? Kaç tane buldun? 2, 4, 5, 6, 7 tane var. Bitti galiba. Evet, bir de ben bakayım böyle. Başka yok. Evet, 100 Gaye. Biraz daha büyük havuz almamız gerekiyormuştu sana. Ayaklarını da içine girdir. Ha. Bir dahakine de kaydırağımızı koyalım bakalım. Kaydırağımız sığacak mı buna, tamam mı?
Tamam.
Bir dahaki videomuzda da öyle yaparız. Görüşürüz Gaye.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.